Film, gelecekten gelen bir grup zaman yolcusunun günümüz dünyasına gelip beklenmedik bir açıklama yapmasıyla başlar. İnsanlık, yakın bir gelecekte yok edici bir savaşın içindedir ve normal vatandaşlardan oluşan bir orduya ihtiyaç duymaktadırlar. Sıradan bir lise biyoloji öğretmeni olan ana karakterimiz Dan Forrester, diğer binlerce insanla birlikte kendi geleceğini kurtarmak için bu tehlikeli göreve çağrılır. Kendisini, insanlığın varlığını tehdit eden çok güçlü ve acımasız yaratıklarla savaşırken bulur. Tomorrow War, hızlı tempolu aksiyon sahneleri, etkileyici görsel efektler ve gerilim dolu anlarla dolu bir bilim kurgu macerası sunar. Film, sadece devasa canavarlarla değil, aynı zamanda kahramanlarımızın aileleriyle olan bağlarını, fedakarlıklarını ve umudu nasıl koruduklarını keşfeden duygusal bir hikaye anlatır. İzleyiciyi, sonucu belirsiz bir savaşın ortasına atarken, insan ruhunun dayanıklılığını sorgulatır. Film, çölleşmiş ve medeniyetin çöktüğü apokaliptik bir gelecekte geçer. Efsanevi karakter Max Rockatansky, geçmişin travmalarıyla boğuşarak, hayatta kalmak için yalnız dolaşan bir adamdır. Immortan Joe adlı acımasız bir lider tarafından yönetilen bir kaleye esir düşer. Bu sırada, Immortan Joe'nun en önemli savaşçılarından biri olan İmparator Furiosa çok değerli bir şeyi kaçırarak zırhlı tankeriyle çölü kat etmeye başlar. Öfkeden deliye dönen lider, onu yakalamak için tüm savaşçılarını yollarken, Max de bu kovalamacaya zincirlenmiş olarak dahil olur. Fury Road, neredeyse durmak bilmeyen, çılgın bir araba kovalamacası ve savaş filmidir. Film, pratik efektlerle çarpıcı bir görsel şölene dönüşen devasa aksiyon sahneleriyle ünlüdür. Yönetmen George Miller diyalogu minimuma indirgeyerek hikayeyi görsel bir şiddet ve yaratıcılık senfonisiyle anlatır. Bu kaotik yolculuk, özgürlük, umut ve insanlığın yeniden doğuşu gibi güçlü temaları işler. Charlize Theron ve Tom Hardy, performanslarıyla filme derinlik katar. Film, orijinal filmden 30 yıl sonrasını, 2049 yılını konu alır. Los Angeles polis teşkilatı için çalışan yeni bir Blade Runner olan Officer Kane hikayesini takip ederiz. Onun görevi, insanlara hizmet etmek için yaratılmış android benzeri varlıklar olan replikantları bulup emekliye ayırmaktır. Çözülmesi gereken sıradan bir vakadayken, uzun süredir gömülü kalmış ve toplum düzenini temelden sarsma potansiyeli taşıyan çok eski ve tehlikeli bir sırrın izini keşfeder. Bu keşif, onu, kayıp geçmişin izini süren efsanevi eski Blade Runner Rick Deckard'ı aramaya yönlendirir.
Blade Runner 2049, ilk film gibi bir aksiyon macerasından çok, görsel olarak nefes kesici ve felsefi derinliği olan bir sinema deneyimidir. Yönetmen Denis Villeneuve orijinal filmin distopik ve yağmurlu atmosferini genişleterek, daha da büyük ve daha vahşi bir dünya yaratır. Film, insanlık, bellek, kimlik ve bir canlının ruhuna sahip olup olmadığı gibi temel soruları sorgulamaya devam eder. Hans Zimmer ve Benjamin Wallfisch'in epik müziği, filmin devasa ve kasvetli görüntülerine eşlik ederek unutulmaz bir duygusal etki yaratır. Film, hayatı kişisel ve finansal streslerle dolu, orta yaşlı bir kadın olan Evelyn Wang, hikayesini anlatır. Kendisi, bir çamaşırhaneyi ve ailesini ayakta tutmaya çalışmaktan bitap düşmüştür. Kocası Waymond ile arasındaki sorunlar ve asi kızı Joy ile olan gergin ilişkisi onu iyice yıpratmaktadır. Ancak hayatı, bir vergi dairesinde yaşanan sıradan bir günde, beklenmedik bir şekilde altüst olur. Kocasının farklı bir versiyonundan gelen bir mesajla, Evelyn'in kendi hayatının sadece sayısız evrenden biri olduğunu ve tüm multiverse'ün beklenmedik bir tehdit karşısında onun yardımına ihtiyacı olduğunu öğrenir. Everything Everywhere All at Once, bir aksiyon bilim kurgu filmi olmanın çok ötesinde, son derece yaratıcı, kaotik ve sonunda derinden duygusal bir aile dramıdır. Yönetmenler Daniel Kwan, Daniel Scheinert, Evelyn'in farklı evrenlerdeki hayatlarını keşfetmek için verse atlama adı verilen bir yöntem kullanmasını sağlarlar. Bu süreç, absürt mizah, göz kamaştırıcı dövüş sahneleri ve görsel bir şölen sunar. Ancak tüm bu kaosun ve çılgınlığın merkezinde, film, hayatın anlamı, aile bağları, umutsuzluk ve en önemlisi simit gibi sıradan şeylerde bile bulunabilecek sevgi ve şefkat gibi evrensel temaları araştırır. Film, 5000 kolonistle yıldızlar arası bir yolculuk yapan dev uzay gemisi Avalon'da geçer. Gemideki herkes, 120 yıl sürecek yolculuk için derin uyku halindedir. Ancak, bir teknik arıza, yolculardan Jim Preston'un uykusundan 90 yıl erken uyanmasına neden olur. Kendisini, muazzam ve lüks gemide sonsuz bir izolasyon içinde, tamamen yalnız başına bulur. Aylar süren çaresizlik ve yoğun yalnızlığın ardından, başka bir yolcu olan Aurora Lane'in uyku podunu görür ve onunla tanışma arzusuna karşı koymakta zorlanır. Bu, büyük bir ahlaki ikilem yaratır. Passengers, bir uzay macerası olmanın ötesinde, yalnızlık, kader, hayatta kalma içgüdüsü ve aşkın doğası gibi temaları derinlemesine inceleyen bir karakter dramasıdır. Chris Pratt ve Jennifer Lawrence'in güçlü performansları, karakterlerinin karmaşık duygusal yolculuklarına hayat verir. Film, izleyiciyi, imkansız bir durumda verilen çok zor bir kararın etik sonuçlarını düşünmeye iter. Aynı zamanda, geminin muhteşem ve futuristik görüntüleriyle görsel bir şölen de sunar. Hikaye, iki karakterin birbirlerine ve içinde bulundukları umutsuz duruma nasıl uyum sağladıklarını keşfederken, insan bağının önemini vurgular.
Film, dünyanın çeşitli yerlerine gizemli bir şekilde inen devasa, yumurta şeklindeki uzay araçlarının belirmesiyle başlar. Dünya, bu ziyaretçilerin niyetini anlamaya ve onlarla iletişim kurmaya çalışırken küresel bir krizin eşiğine gelir. Bu noktada, dünyaca ünlü bir dilbilimci olan Doktor Louise Banks, hükümet tarafından görevlendirilir. Amacı, Heptapod adı verilen, tamamen yabancı ve karmaşık bir iletişim sistemine sahip olan varlıklarla temasa geçmek ve basit bir sorunun cevabını bulmaktır. Neden buradalar? Arrival, tipik bir uzaylı işgali filmi olmaktan çok uzak, son derece zeki ve dokunaklı bir bilim kurgu dramasıdır. Film, iletişim, zaman, bellek ve insan deneyiminin doğası gibi derin temaları araştırır. Yönetmen Denis Villeneuve, izleyiciyi, dilin dünyayı algılama biçimimizi nasıl şekillendirdiğine dair felsefi bir yolculuğa çıkarır. Görsel olarak sade ve etkileyici, duygusal olarak da derin bir hikaye sunar. Jóhann Jóhannsson'un bestelediği çarpıcı müzik ise, filmin hüzünlü ve düşündürücü atmosferini mükemmel bir şekilde tamamlar. Film, Mars gezegeninde bir araştırma görevi yapan astronotların, beklenmedik şiddetli bir fırtına nedeniyle gezegeni tahliye etmek zorunda kalmasıyla başlar. Görev sırasında, botanist astronot Mark Watney, bir enkaz tarafından vurulur ve öldüğü düşünülerek arkadaşları tarafından Mars'ta tek başına bırakılır. Ancak Mark hayatta kalmayı başarır. Kendisini, bir sonraki görevin gelişine kadar, yani 4 yıl boyunca, yaşam desteği olmayan, ıssız bir gezegende mahsur kalmış halde bulur. Sınırlı kaynaklarla, inanılmaz bir hayatta kalma mücadelesine ve zekasına güvenmek zorunda kalır. Marslı, bir hayatta kalma ve bilimsel problem çözme hikayesidir. Matt Damon'un canlandırdığı Mark Watney, karşılaştığı her soruna bilim ve mizah anlayışla yaklaşır. Film, umutsuz bir durumda bile pes etmemenin, akıl, azim ve biraz da yaratıcılıkla imkansızın nasıl başarılabileceğinin bir kutlamasıdır. Aynı zamanda, dünyadaki NASA çalışanlarının ve tüm dünyanın, evlerinden milyonlarca kilometre uzaktaki bir adamı kurtarmak için nasıl seferber olduğunu göstererek, insanlığın işbirliği yapma ve bir amaç uğruna birleşme kapasitesini vurgular. Film, gerilim dolu olduğu kadar son derece ilham verici ve iyimser bir tondadır. Film, 2045 yılında, gerçek dünyanın sorunlarla ve kaosla dolu olduğu bir gelecekte geçer. İnsanlar, kaçış için devasa bir sanal gerçeklik evreni olan Oasis'e bağlanır. Bu evrenin yaratıcısı olan Weems Holiday, ölümünden sonra bir hazine ve Oasis'in tam kontrolünü miras bırakacağını açıklar. Mirası kazanmanın anahtarı, onun bıraktığı 3 anahtarı bulmaktır. Bunun için, Anorak'ın yumurtası olarak bilinen bu hazineyi bulmak, Halliday'in popüler kültür ve video oyunlarıyla dolu tutkularını derinlemesine anlamayı gerektiren 3 seviyeli bir yarışma düzenler. Genç bir kahramanımız Wade Watts, bu yarışmaya Parzival adıyla katılarak maceraya atılır.
Ready Player One, görsel efektlerle doruk noktasına ulaşan, hızlı tempolu bir macera ve aksiyon filmidir. Yönetmen Steven Spielberg, izleyiciyi 80'ler ve 90'lardan sayısız nostaljik göndermenin ve ikonik karakterin yer aldığı, inanılmaz bir görsel şölene götürür. Film, sanal dünyanın sınırsız olanaklarıyla gerçek dünyanın değerlerini dengelemek üzerine bir hikaye anlatır. Gerçek hayattaki arkadaşlıkların, aşkın ve insan bağlarının, sanal zaferlerden ve hazinelerden çok daha değerli olduğunun altını çizen dokunaklı bir mesaj verir.